Can Azerbaycan'a karşı Rusya'nın yapmış olduğu devlet terörü. Ben ona öyle diyorum. Bakın şimdi ipler gerildi.
Əfsuslar olsun ki, Ermənistan və onun havadarları bizim bu xəbərdarlığımızı ciddi qəbul etməyiblər. Nəticədə peşman olublar. Peşman olublar.
Bugüne kadar anlattıklarımız çerçevesinde olmayan hiçbir şey kalmadı. Hepsi bir bir gerçekleşti ve gerçekleşmeye de devam ediyor. Tehlike büyük ve her an her şey olabilir diye hep yineliyoruz. Videomuza başlamadan önce şunu belirtelim. Birçok arkadaşımız bana ve diğer kardeş kanalımız Gerçekler TV'ye isteklerini yazmışlar. Meclisten geçen iklim kanununun ne olduğunu, başımıza nelerin geleceğini anlatmamız istendi. Sizlere buradan ben bunu açık açık ifade edeyim. Bu konuları artık bu platformda konuşmamız yasak. Konuşturmayacaklarını daha pandemi döneminde sizlere anlatmıştık. Planları belli, yapanlar belli. Ancak şimdiye kadar hiç karşılaşmadığımız bir olaya karşılaştık. Maalesef ki TBMM'nin içinde Türk milletine fayda sağlayacak 3-5 kişi haricinde kimsenin kalmadığını açık açık belirtebiliriz. Tehlike bunun için katlanarak büyüyor. İşte yine bunun için bu kanunun geçmemesi için X platformunda kardeş kanalımız kendi sayfasında çok büyük bir mücadele verdi. Benim de katkılarımla belgesel uzunluğunda videolar hazırlandı ve bir kuruş para dahi gözetilmeden o platformda sizlere yayınlandı. Bu aslında o kadar büyük hizmet ki televizyonların yapmadığını, gazetecilerin yapmadığını, tehditler alarak, maddi yaptırımlar uygulanarak bitirilmeye çalışılan Gerçekler TV ekibi yaptı. Ama şu da var ki yaptıkları bu hizmetin karşılığının başladığını kendi etrafıma baktığımda da görmeye başladım. O nedir biliyor musunuz? Toplumdaki bilincin nasıl arttığı. Hatta yaşlı başlı teyzelerin bile iklim kanunu hakkında sohbet ettiklerine şahit oldum, hem de defalarca. Çünkü televizyonun ve ana akım medyanın gizlediği bir olayı sosyal medyada bu kadar iyi ve profesyonelce yapabilen, emin olun, başka bir ekip yok. Onun için bu ekibe iyi sahip çıkın arkadaşlar. Gerçekten çoğunuzun başına nelerin geleceğini bilmiyorsunuz. Siz sadece Türkiye mi zannediyorsunuz? Ama değil. Kurtuluş Savaşı'nda yapılamayan, hezimete uğrayanlar bugün çok büyük planlarla üzerimize saldıracaklar. Ve saldırıyorlar da.
Aynı zamanda dünyayı dönüştürebilmek için hedef ülke, pilot ülke Türkiye'yi seçtiler. Size başından beri demiyor muyduk? Hedef Türkiye'dir. Çünkü bu duruma isyan edebilecek, baş kaldırabilecek, kabul etmeyecek yeryüzünde en büyük millet Yüce Türk milletidir. Prangayı asla kabul etmez. Bunun için kardeş kanalımız büyük bir hazırlık yapıyor. YouTube'da yüzeysel olarak bu durumu anlatıp X platformunda da tam kapsamlı, hiçbir maddi koşul gözetmeden sadece ve sadece sizler için en detaylı şekilde iklim kanununu anlatan videoyu hazırlıyorlar. Safha safha başınıza nelerin geleceğini, bu kanunun neleri içerdiğini ve neler yapmanız gerektiğini anlatacaklar. X platformunda Gerçekler TV sayfasını mutlaka ama mutlaka takip edin. Hesabı olmayan varsa da orası ücretli üyelik açılan bir yer değil. Bir üyelik açmaları ve Gerçekler TV sayfasını takibe almaları 1-2 dakikalarını almaz. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Şimdi konumuza devam edelim. Gördüğünüz gibi durmak bilmeyen bir plan, bir olaylar silsilesini devam ettiriyorlar. Her ne kadar Amerika'da Trump başa gelse de bunların hepsine meydan okusa da Türkiye ile işbirliği yapsa bile küresel yapı olağanca hızıyla planlarını uygulamaya devam ediyor. Durdurulamıyorlar. Bunu kabul edelim. Bir tarafı bastırmaya çalışıyorsunuz, diğer taraftan patlıyor. Farkındaysanız birkaç ay içinde özellikle Trump koltuğa oturduktan sonra kaç tane savaş büyümek üzereyken bastırıldı. Başta Pakistan-Hindistan çatışması, akabinde İran ile o malum devletin sözde savaşı ama akabinde tüm Orta Doğu'ya ve bize sıçratılmaya çalışılan 12 günlük çatışma. Afrika deseniz durum aynı. Gerek terör yapılanmalarıyla gerek çıkartılan fitnelerle resmen orada da büyük bir savaş başlatacaktı. Ama Türkiye'nin arabuluculuğu ile durduruldu. Daha bunun gibi birçok örnek var ama fark etmiyor. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Size bir şey söylemiştim. Putin'i yakından takip edin. Küresel yapıya hizmet ediyor olabilir. Hala tam net değil. Ama yaptıklarına baktığımızda özellikle Rusya-Ukrayna savaşının bitirilmemesi için Trump'ın verdiği mücadelelere, hatta onun da öncesinde Cumhurbaşkanımızın verdiği mücadeleleri de göz önünde bulundurursak bitmemesi için elinden ne geliyorsa yapıyor. Bu demektir ki ortada tehlikeli bir durum var. Tam da bu noktadayken bir anda Can Azerbaycan'ımız ile Rusya arasında büyük bir sıkıntı çıkıyor. Azerbaycan'ın Rusya içindeki diasporasının başkanı kameralar önünde şov yapılırcasına Rus özel birimleri tarafından ekranda görüldüğü şekilde sert bir biçimde gözaltına alınıyor. Ayrıca bu olaydan önce de yine Rusya'nın içinde yaşayan Azerbaycanlıların evlerine baskın düzenleyerek hatta iki tanesini de işkenceyle öldürüyorlar. Tansiyon iyice yükseliyor. E peki şimdi biz şunu sormayalım mı? Rusya durup durduk yerde neden böyle bir gerilim çıkartıyor?
Bunun amacı ne? Türkiye'de şunu mu yapacak? Şimdi Antalya'da bir sürü Rus yaşıyor. Bizim polis özel harekatımızla orada Rus aileleri alıp onlara işkence mi yapsın? Akıllı bir devlet böyle bir şey yapmaz. O zaman Rusya niye bunu yapıyor? Ben bir tarihçi olarak her zaman şunu söyledim. Rusya'nın Akdeniz'deki emellerinden vazgeçmesi bir Müslümanın dininden vazgeçmesiyle aynı kırmızı çizgidir. Nasıl ki bir Müslüman dininden vazgeçmeyecekse, hatta canı pahasına bunu yapmayacaksa Rusya da Akdeniz'deki hedeflerinden hiçbir zaman vazgeçmez. Onlar o sahilleri her zaman istiyorlar. Ben de bunun üzerine bir video yaparak şunu anlatmıştım. Hatta Gerçekler TV kanalında da defalarca anlatılmıştı. Akdeniz'de bir tane dahi Rus sokmayın. Gerekiyorsa turist olarak bile gelmesinler. Ama görüyoruz ki bırakın turisti, Ruslara tapulu bir şekilde satılmak üzere siteler kurulmuş, daireler verilmiş. Bu tabii ki çok çok tehlikeli bir durum. Bundan derhal geri dönülüp bunların satışlarının iptal edilip bir şekilde geriye, yani Rusya'ya postalanmaları gerekiyor. Hatta o derece ki 80 tane daire alan Ruslar bile var. Sadece Rusları davet edip onlara kiraya veren Rus zenginler bile var.
Özellikle Rusların çok fazla konut aldığını biliyoruz.
Evet, felaket bir haber.
Şöyle bir durum var. Orada yabancılara satış öyle bir noktaya gelmiş ki bir Rus Antalya'da 80 daire almış, 2 blok. Orayı da otele çevirmiş.
Acı ama gerçek durumlarından bir tanesi ve bu ben size iddia ediyorum, o Ruslar Antalya'ya ya da bizim Akdeniz bölgemize geldiği zaman nerede burada bir Rus daire satıyor mu falan değil, ta Moskova'dan, ta Rus topraklarından bu işler pazarlanıyor. Bilerek geliyorlar yani.
Böyle bir şey kesinlikle izin verilmemelidir. Özellikle Antalya halkının, Akdeniz halkının bu durumda çok çok uyanık olması gerekiyor. Çünkü Rusya ile aramızda çıkabilecek en ufak bir gerilimde Antalya'daki bir Rus'un oturup denize gireceğini mi zannediyorsunuz? Bu anlattıklarım buraya da bir not olarak düşülsün. Herkes bunu hafızasına yazsın. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın Putin ile ilişkisi en üst düzeydedir. Hiçbir zaman gerilimden, çatışmadan yana bir tavır alınmayacaktır diye düşünüyorum. Ama unutmayalım ki aynı Rusya İdlib'de 34 askerimizi gözünü bile kırpmadan uçaklarla bombalatmıştı, şehit etmişti. Şimdi aynı Rusya'nın Azerbaycanlı kardeşlerimize bunu yapmasında şaşılacak bir durum yok. Çünkü Ruslar Türklerin barışmaz düşmanıdır. Hemen akabinde bu olayların gerçekleşmesiyle beraber Türk dünyası gövde gösterisi yaparcasına dün itibariyle Hankendi'nde bir toplantı düzenledi. Toplantıya Sayın Cumhurbaşkanımız da katıldı ve Azerbaycan ile bir arada olduğumuzu, ona yapılanın bize yapılacağını net bir şekilde göstermiş oldu. Unutulmasın ki Aramızda bir de Şuşa beyannamesi var. O beyannameye göre de devlet önceden tedbir almış olacak ki, çünkü Rusya'nın neler yapacağı iyi biliniyor. Şuşa beyannamesine göre Azerbaycan'a saldıran Türkiye'ye saldırılmış sayılacak. Türkiye'ye savaşa girecek. Aynı şekilde Türkiye'ye saldıran olursa Azerbaycan'a saldırmış gibi Azerbaycan'da savaşa girecek. Bu kadar net. Şimdi bunun aynısının da Türk Birliği'nde de olacağını belirtelim. Yani bundan sonraki yapılacak anlaşmalarda Türkiye ve Azerbaycan'a saldıran bütün Türk Birliği devletlerine saldırılmış varsayılarak aslında Turan Birliği ilan edilmiş de olacak ve hep birlikte mücadele başlayacak. Ben hep diyorum, bu birliğe bir şekilde Pakistan'da katılacak. Ne tesadüftür ki dün yapılan toplantıya Pakistan da katıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti zaten vardı ve o da katıldı. Ne ilginçtir ki İran'ı temsil eden Pezeşkiyan da katıldı ve Aliyev ile akıcı bir Türkçe ile sohbet ederek bütün dünyaya mesaj verdi. Yani Türkler her yerde.
17 məhəllə, 17 məscid. 16-sını tam dağıtmışlar, birini yarı dağılmış. İndi hamısını bax bu cürə idi Şuşa, bax görürsünüz, belə viran qurmuş. Bax, bunlar hamısı yeni binalardır. Bax, bu bina yenidir, bunlar yenidir, o mehmanxana, bu da bərpa edilmiş məscid.
Şunu diyebilirsiniz. Hani İran o malum devletin kardeşiydi? Elbette ki kardeşi. Ama unutmayalım ki İran'ın içinde 40 milyon Türk yaşıyor. Rakamın büyüklüğünü bir düşün. Ve bunların hepsi yine Türkçe konuşuyor. Dünyada Türkçenin Türkiye'nin haricinde en çok konuşulduğu yer olarak Tebriz seçildi. Yani orası da Türk toprağı. Ama maalesef ki İran'ın yönetimi altında. Pezeşkiyan da Türk kökenli olduğu için bunu gocunmadan haykırıyor. İşte burada verilen toplu gövde gösterisiyle Rusya ve küresel yapıya büyük bir mesaj verildiğini düşünüyorum. Yani savaş çıkartmak isteyebilirsiniz. Biz sizin planınızı biliyoruz. Ama biz Ukrayna'ya benzemeyiz. Savaşa başladığımızda Pakistan'dan Afrika'ya, Orta Doğu'dan Balkanlara, oradan Türkistan coğrafyasına kadar her yer ayağa kalkar. Ve bu coğrafya üzerinde küresel yapıyı destekleyen son kişiye kadar kimse bırakılmaz. Türk milleti ve Türk coğrafyaları buna izin vermez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.